Herkese selam, bugün sizlerle birlikte kanalımızın en sevilen serisi kaleci kariyerimizin tam tamına 23. bölümüyle bomba bir şekilde devam ediyoruz. Bu videoda milli takımımızla turnuvaya katılıyoruz. Bizim grubumuz A grubu, İspanya, İskoçya, Romanya'ya karşı oynayacağız. Diğer gruplara da bakalım. Bu grupta Almanya, Hırvatistan, Polonya var mesela güçlü. Burada kim var? Fransa tek güçlü, Danimarka olabilir. Burada İtalya, Hollanda, Norveç, İzlanda varmış. Bunlar da güçlü. Gruptan direkt çıkacağımıza çok inanıyorum. Şimdi hemen maçlarımıza geçiyoruz. Videomuzun ilk maçından rakibimiz İskoçya olmuş. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik, kalemize geçtik. Milli takımımızla ilk maçımıza çıkıyoruz. Taraftarlarımız gelmiş, bak bayrakları sallıyorlar. Türkiye olsaydı daha çok güzel olacaktı ama Türkiye'yi eklememişler. Bu arada kanalımı ilk defa izliyorsanız ve hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Şimdi geliyorlar atağa, bak Conway uzaktan vurdu lan, yakaladık. Son anda zıpladık, adam bir acayip vurdu. Havadan mı vurdu, dışarı mı vurdu, ne yaptı derken biz sağ tarafa verdik topumuzu. Adam sağdan fena koşuyor lan, şimdi defans neredesiniz? İçeride de bir kişi boş. Verdi ona pası, adam dönüp vurabilir, vurmadı. Şimdi vuracak, defansa çarptı, helal, girdik araya, uzaklaştırdık. Adamlar fena oynuyor, ben bu kadar beklemiyordum. Conway yine top onda. Önünde boşluğu bulup uzaktan vurabilir. Defansa çarptı. Açıldım, aldım topu. Direkt sakin olun. Sol tarafta Leo'ya vereceğim. Çünkü Leo'ya çok güveniyorum. Takımın en iyisi o. Adam ayı dedik, yerden kalkamadı ya. Yine geliyorlar. Ferguson. Bak bu sefer de o vurabilir. Vurmadı. Şimdi vuracak. Yine zıpladık. Oğlum ne oluyor lan? Antrenman maçında mıyız? Topu alan kaleye vuruyor. Leo sakatlandı. Hay McGinn. Top onda şimdi, bakalım o mu vuracak bu sefer de. Verdi pasını. Conway. Defans girdi araya. Top bir de onların önünde. Conway vurdu. Defansa çarptı. Helal. Verdi pasını. Conway vurdu. Onu da yakaladık. <laughs> Oğlum adamlar vallahi sağlı solu deniyorlar ya. En azından yakına verelim şimdi. Milli takıma güvendik dedik. Gruptan çıkarız dedik. Oynayışa bak. Adam şimdi tek başına koşuyor bak. Abder. Oğlum defans koşun lan. Aldın ondan. Aldın. Alamadın. Adam vurdu. Direk. Allah'ım sana şükürler olsun. Direği vurdu adam. <laughs> Vallahi var ya fena korktum. Armut ya gitti direği vurdu bir de. Soldan geliyorlar. Verdi pasını. Ferguson içeriye girdi. Verdi bir daha pasını. Bir daha verecek. Conway vurdu. Oğlum bizimkine çarptı. İlk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Evet şimdi ikinci yarıya adamların vuruşuyla başlayacak. Conway verdi pasını. Ferguson. Ferguson vurdu. Defansa çarptı. Koş al lan topu. Koş koş. Korneri kullanacak şimdi. Biz de açıldık. Top bende. Aldım. Sakin olun. Kornerde hep açılacağız. Verdik pasımızı. Oğlum nereye attık? Pas acayip yere gitti. Yine geliyorlar. Ferguson. Oğlum yeter lan. Kalede yoruldum artık. Gelemediler. Ferguson havadan yolladı. Açıldım ben de. Kurtardım. Tehlikeli ataklar sürüyor. Atağa çıkıyorlar şimdi. Conway aldı topu. Şöyle bir sağa gitti gibi yaptı. Sağ tarafa verdi şimdi. Doing. Offside. Lan bırak. Doing. Sağdan şimdi fena koşuyor. Doing top onda. Açtı ortasını. Kim vuracak? Bizimki vurdu. Inacio. Dakikalar 82 oldu. Hala bir gol yok ya. Hadi lan armutlar. Koşun lan ileri. Vitinha vurdu. Kaleci. 90+1 oynanıyor. Son kez bir hata çıkıyor adamlar şimdi. Her an yiyebiliriz. McGinn. Korner oldu. Açıldı kornerde. Sakın bir kafa golü yemeyelim. Bak sürpriz bir kafa golü bizi yıkabilir. Adam vurmasın. Aldım ben.
Ve maç bitti. 0-0 İskoçya ile berabere kalıyoruz. Hocam bu takım yakışmadı. Ronaldo'yu çağırın. Şimdiki maçımızda Romanya'ya karşı. Oğlum defansta Quaresma oynuyor lan. Quaresma futbolu bırakmadı mı? Maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi kalemize geçtik. Bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Artık takımın bir gol atması lazım. Bu gruplardan lider olarak çıkacağız. Şimdi kalemize dikkatliyiz. Gol yemeyeceğiz. Verdi bir daha. Bir daha verdi. Lan vurdurmayın sakın. Vuracak. Vurmadı. Helal. Adam böyle çalım yapıyor. Benim de kafam karışıyor. Çok güzel. Vur lan. Helal lan sana. Dakikalar 9, 1-0 öne geçiyoruz. Ne oldu Romanya, ne oldu? Atağa çıkıyorlar şimdi. Golden sonra sinirlendiler. Verdi pasını. Adam mükemmel. Offside. Offside yok mu? Adam ne biçim pas verdi. Şuna bak. Direkt kalenin içine doğru. Lan adam kendi kalesine atıyordu az daha. Çok güzel. Vur lan. Vur lan. Helal lan bize. Dakikalar 24, 2-1 oldu. Sağdan geliyorlar şimdi bak. Mihaila aldı topu. Bizimki girdi araya, bana verdi. Ben de direkt vuracağım ileriye doğru. Çok güzel. Jota. Helal lan. Bir önceki maçtan sonra takım kendine gelmiş. Ben ona hissettim. Siz de hissettiniz mi? Bak yorumlara yazın. Güzel pas. Quenda vurdu. Helal lan. Sağdan geliyorlar. Tiku top onda. Önü boş kaldı. Bak uzaktan vurabilir. Şimdi vurdu. Topu yakaladık. Bak sol üst bomboş. Attım ona. Bak görüyor musunuz? Boş adamı direkt görürüm. Bir daha verdi şimdi. Vurdu uzaktan. Dışarı. Atağa çıkıyorlar şimdi. Sol tarafa doğru koşuyor. Verdi pasını Mazuli. İçeriye verdi. Circan vurabilir. Çok güzel pas. Açıldım alırım o topu. Adamı da düşürdüm ki hani sakatlansın belki oyundan çıkar dedim. Çıkmadı. Lan şanssız kaleci. Seni o kadar iyi anlıyorum ki. Verdi içeriye pasını. Munteanu önü bomboş vurabilir. Vurmadı. Şimdi vuracak. Defans geldi. Kapattı direkt önünü. Top bizde. Gel lan buraya Munteanu. Sen miydin lan bize ilk golü atan? Ve maç bitiyor. 5-1 Romanya'ya karşı fena kazanıyoruz. Şimdiki maçımızda rakibimiz zorlu bir rakip. İspanya'ya karşı oynayacağız. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi maçımıza geçtik. Bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Taraftarlarımızı tekrardan bayraklarıyla kuşanmışlar. Gelmişler karşımızda oturuyorlar. Bu maçı da yenersek zaten kesin şampiyonuz. Şimdi onlar atağa çıkıyorlar. Gavi verdi pasını. Kim lan bu? Samu koşuyordu. Koşmadı. İçeriye verdi. Gavi önü bomboş. Lan yedik golü. Benim hatam hocam. Kusura bakmayın. Sol tarafı bir an açık bıraktım. Adam oraya vurdu. Sağdan geliyorlar şimdi. Balde Liverpool'da takım arkadaşımızdı. Bize burada ihanet etmez umarım. Pedri verdi içeriye şimdi. Bir daha verdi. Yakaladık. Zayıf bir şut. Verdik şöyle ortaya. Adamın önünü kapatmayı tercih edebilirsiniz belki. 2'yi de yedik. Oğlum bu İspanya neymiş lan böyle? Samu'nun resme bak, sırıtıyor bir de. Gavi verdi şimdi Samu. Soldan geliyor, uzaktan vurdu. Samu tamam lan, bir kere yedik diye 100 tane aynı şuttan çekmene gerek yok. Sol üst tarafı gördüm. Çok güzel pas, vur lan. Helal lan. Dakikalar 40, 2-1 yaptık. Uzaktan vurabilir, vurmadı. Çok güzel pas. Pas geçti mi lan? Lan nasıl geçti o pas?
Lan bizim iki tane dingilin arasından verdi pası ya. Evet şimdi ikinci yarıya geçtik. Adamların vuruşuyla başlayacak. 3-1 gerideyiz. 2 gol bulmamız lazım. Atağa çıkıyorlar şimdi. Pedri sol tarafı nereden gördün? Oha lan Yamal geliyordu. Aldım bu sefer. Direkt sol tarafa verdim. Koş lan. Pedri verdi. Sağ tarafa Balde. Koşuyor şimdi. İçeriye kadar girdi. Geriye dönüp pasını verdi şimdi. Kim lan o? Bir daha Pedri. Verdi. Yeremi. Verdi Samu. Uzaktan vurdu defans. Bir daha defans. Yeremi dışarı. Lan korner olmuş. Kime çarptı lan top? Kornerde açtı direkt ortasını. Adam vurdu. Defans. Helal. Uzaklaştırdık. Top yine onlarda. İndirdi. Verdi pasını Yamal. Önü boş. Vuramadı. Uzaktan vurabilir. Vurmadı. Şimdi vuracak. Dışarı. Oğlum bu adamlar ne lan böyle? Vallahi kaleye füze yolluyorlar resmen. Sol tarafa oynadık yine. Vurmadı. İçeriye verdi. Sancet. Yedik offside. Offside lan offside. Yürü. Bir de seviniyor utanmadan. Offside değilmiş lan. 4-1 oldu. Adamlar Kocaeli'ye selam yolladı. Soldan koştu. Şöyle bir çekti. İçeriye pasını verecek mi? Verdi. Onu da yedik.
Icardi bilmiyorum diyor.
Adamlar 5-1 yaptı ya. Maç bitti. Artık yeni takımımızla yeni sezona başlıyoruz. Yeni takımımız Juventus'a imza attık. Juventus'ta olacağız bu sezon. Turnuvadaki maçlar bitti. Galiba biz elendik çünkü daha maç gözükmüyor. Oğlum biz nasıl elendik lan? Gruptan direkt çıkacağımıza çok inanıyorum. Yeni takımımızla birlikte ilk maçımıza turnuva maçında çıkıyoruz. Rakibimiz Bayer Leverkusen. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi kalemize geçtik. Taraftarlar bizim adımızı haykırıyorlar. Hemen bize kucak açtılar. Bizi benimsediler. Kalemize geçtik. Hocamıza söz verdik. Gol yemeyeceğiz. Bizim milli maçları izlemiş. O İspanya'yı dedi oğlum canı sağ olsun dedi. İçeriye verdi Wirtz. Bir daha verdi içeriye De Bruyne vurdu. Defansa çarptı. Korner mi? Lan korner oldu. Kırmızı formamızı da giymişiz. Bizi açtı resmen kırmızı forma. Top bizde. Soldan koşuyorlar şimdi. İçeriye verdi. Fena bir daha verdi. Olise defansa çarptı. Açıldım. Alırım topu. Alamadık. Adama verdi. Boş kale. Dışarı. Ne oluyor lan? Bir alışamadık. Kalede bir mal gibi kaldık diye şimdi vuracak. Verdi pasını Wirtz. Bomboş yedik golü. Verdi pasını içeriye Adli, bir daha verdi. Olis vurdu. Son anda yattık, kurtardık. İçeriye girdi. Vurabilir, verdi pasını. Wirtz bir daha vuracak. Defans. Helal. Ne oldu lan? Lan bu kim amına? <laughs> Free kick olmuş. Top bizde. Sağ tarafa oynayacağız. De Bruyne. Oğlum ne biçim pas lan o? Kurtardık. Herkes var ya fena pas veriyor. Şimdi korneri kullanacak. Açtı ortayı, top bende. Yakalarım. Lan kırmızı formamla kim bana gol atabilir lan derken bir tane gol yediğimizi hatırladım. Sağdan geliyorlar şimdi. Wirtz top onda, verdi pasını Adli. İçeriye verdi Olis vuracak. Oraya vuracağını hissettim, o yüzden orayı zıpladım. Korneri şimdi yine pasla oynadı. De Bruyne aldı topu, verdi bir daha. Adam içeriye giriyor, aldı bizimki. İçeriye verdi Aouir. Lan vuracak.
Kaleci heyecanlandı ya. Atağa çıkıyorlar şimdi. Adli top onda. Soldan koşuyor. Verdi pasını Olis. Bir daha verdi. Kim bu? Puerta. Verdi bir daha Wirtz. Kaleci alışamadı, alışamadı. Daha ilk maçı. Hemen kızmayın. Ve maç bitiyor. İlk maçımızda 3-0 kaybediyoruz. İlklerin günü olmaz, sorun yok. Şimdiki maçımızda yine zorlu bir rakip Barcelona'ya karşı oynayacağız. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi kalemize geçtik. Adamların vuruşuyla başlayacak. Kalemize dikkatliyiz. Bir önceki maç gibi olmayacak. Bunun için söz veriyorum. Takıma da geldik geleli. Valla oynadığımız rakiplere bak. Şampiyonlar Ligi finali oynuyoruz resmen. Soldan geliyorlar şimdi. Verdi pasını. Victor önü bomboş. Uzaktan vurabilir. Şimdi vurdu. Yakaladık topu. Sağ tarafa oynadık. Soldan koşuyorlar şimdi. Olmo şöyle bir çekti, verdi pasını. Cuenda bir daha verdi, vurdu adam dışarı. Tehlikeli geldi. Şöyle yakına oynadık, verdik. Kim lan bu? Neves'miş. Oha lan, ne oluyor? <laughs> Adam havada 10 takla attı. Torre verdi pasını şimdi içeriye Olmo. Bir daha verdi Victor. Bir daha Olmo. Ulan tam konuşuyordum var ya, adam lafımı ağzıma tıkadı. Çok güzel Gakpo, koş vur lan. Helal lan bize. Victor önü boş, verdi pasını. Torre vuracak, yine defansa çarptı. Torre vuracaksan bak adam gibi vur, yoksa hiç vurma. Soldan koşuyor şimdi, girdi, verdi pasını ortaya. Oğlum içeride biri düştü, kimse görmedi. Cuenda uzaktan vurdu, defans. Torre şimdi uzaktan vurdu. Son anda sıçradık yine. Bak işte Torre bizi duydu, adam gibi vurmaya başladı. Verdi içeriye Victor. Döndü şöyle baktı. Olmo'ya verdi, Olmo. Yine kurtardık bak, güzel kurtarış.
Moldovean, ardelean sau.
Korneri şimdi açtı ortaya, kim vuruyor? Bizimki vurdu ama adamlarda top yine. Olmo uzaktan vuracak mı? Vurmadı. Sağ tarafa verdi. Valle, Olmo verdi bir daha Openda. Önü bomboş vurdu. Lan. Oo, bak bir an çok korktum var ya, elinden böyle kayıp adamın önüne kalacak diye. Öyle bir şey olmadı. Verdi pasını Cuenda. Dakikalar 87. Son bir gol yemeyelim sakın. Geliyorlar soldan. İçeriye verdi. Lan kurtardım. Hayır. Ulan defansa çarptı. Adamın önünde kaldı ya. Şimdi ben buna ne diyeyim? Ben bu defansa... Canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Ve maç bitiyor. 2-1 maçı kaybediyoruz. Puan durumu biz 8. sırada 0 puandayız. Yani muhtemelen şimdiki maçı da oynayıp eleneceğiz. Bu arada az önceki oynadığımız turnuvanın sonuçlarını buldum. Burada Danimarka İtalya'ya karşı 4-3 kazanmış. Kazanına bak. Danimarka. Oğlum gerçeklik yok lan bu ligde. 3. sırada bitirmişiz. İskoçya nasıl bizi geçmiş lan? Adamların averajı 1, biz 5 tane yedik diye averajdan geçememişiz. Allah kahretsin. Şimdiki maçımızda rakibimiz yine zorlu bir rakip Bayern Münih'e karşı oynayacağız. Ama beni tek mutlu eden şey biz 8. sıradayız. Adamlar 7. sırada. Yani çok da stresli değilim. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi kalemize geçtik. Muhtemelen turnuvadaki son maçımıza çıkıyoruz. Muhtemelen videonun da son maçı olacak. Bu video birazcık kısa olmuş olabilir ama lig maçlarını oynamak istemedim. Onu diğer videolarda oynayacağız. Yani bu video sadece turnuvaları oynadık. Tel verdi pası. <laughs>
Hay anasını satayım ya.
La oğlum şerefsizler. Açıklama yapıyoruz lan burada. Bir gol atılır mı lan? Diğer videoda lig maçlarımıza başlayacağız ve yardıracağız orada. Verdi pasını Musiala. Bak önü boş, uzaktan vurabilir. Vurmadı. Tel'e verdi şimdi. Tel, Brian. Bir daha Musiala. Kurtardık.
Lan Musiala, senin golünü yer miyim lan ben? Musiala içeriye verdi. Tel vurdu.
Staring at the
Adamlar hızlı başladı. Dakika 22, 2-0 yaptılar. Bu takım kötü mü lan acaba? O Juventus'a git diyen kimdi lan? Gösterin lan onu bana. Çok güzel pas. Geni vur. Helal lan, bizimkiler de gol atabiliyormuş. Dakikalar 27, 2-1 önde değiliz. Verdi pasını Tel. Dönecek, vuracak. Döndü. Vurmadı Musiala. Kim vurdu lan dışarı? Musiala verdi pasını Vidovic. Tel vurdu uzaktan. Kurtardık. Salın topu bende. Bir daha Musiala. Tel önünde buldu topu. Vurabilir. Pasını verdi. Yedik golü. Helal lan. Gakpo'ya bak. 3-2 yaptı. Dakikalar 57. Sinop'a selam. Verdi pasını Tel. Döndü uzaktan vurdu. Yakaladık. Sol tarafa elimizle attık topu. Lan adama verdi yanlışlıkla. Musiala. Tel aldı. Bir daha verdi. Sol. Bak nasıl kurtardım ama. <laughs> İşte buna var ya kalecilik denir. Helal lan. Gakpo'ya bak, sinirlendi, 2'yi attı. Dembele top onda şimdi. Verdi pasını Tel. Döndü. Vurabilir, vurabilir. Yedik golü. Ve maç bitiyor. Maçı 4-3 kaybediyoruz. Kusura bakma Gakpo. Kazanamadık maçı. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer FC 25 serilerimizi kesinlikle sağ üstte karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.